Erdoğan'a bir meydan okuma, Erdoğan'la bir mesafe açma değil, tam tersine Erdoğan'ın işinin iyice zorlaştığını görüp ama onunla birlikte kendilerinin de geleceğinin pek parlak olmadığını görüp buraya kendilerini daha fazla katma meselesi. Uzaklaşma değil, tam tersine yakınlaşma ve sahiplenme meselesi. MHP'nin bu hamlesi bir stratejik bir hamle olarak görülebilir. Bir taktikten öte bir stratejik ve bu çıkış cumartesi günü yapılan peş peşe yapılan çıkışlar ve o araya karışan tek başına iktidar tanımının yarattığı hızlı kısa kısa ömürlü kriz nedeniyle tam bir kader birliğine doğru MHP'nin girmiş olduğu görülüyor. Erdoğan'ın bunu e, bundan memnun olmaması diye bir şey söz konusu olamaz ama Erdoğan bu sorundan yani bu içinden yaşadığı krizden çıkışı sadece ve sadece MHP ile yapabileceğini düşünmezse MHP'nin yetmediğini düşünürse diyelim yetmeyeceğini düşünürse başka arayışlara girmek isteyecektir işte o zaman işin rengi değişebilir. Şu aşamada benim gördüğüm MHP Erdoğan'a bir anlamda tam anlamıyla angaje olduğunu, bu koalisyonu, bu ittifakı sürdürmek için sorumlulukları ekonomik anlamda yaşananların da sorumlulukları dahil olmak üzere paylaşmaya hazır olduğunu söylüyor. Bunun bundan sonraki hamle. İyi, birisinden bekleyeceksek bu birisi tabii ki Erdoğan olacaktır. Ama kısa vadede MHP ile MHP'yi dışlayıcı bir pozisyon alacağını açıkçası sanmıyorum.